Evet, Tirta Gangga Tapınağı. Yine burada böyle dev dev balıklar var. Her sütunun üzerinde, her taşın üzerinde bir turist. Kralın su sarayı. <laughs> Evet, burada gençler yüzüyor. Suda balıklar da var. Bunlar da ufak balıklar. Bunlara takılıyorlar çocuklar. Ha, burada gençler de yüzüyor. <laughs> Girmek için de kişi başı para istiyorlar. Buralarda yüzülüyormuş. İçi de yosun bağlamış artık.
Burası temiz olan.
Ha?
Burası temiz olan.
Bu temiz dediğin iyi ki de temiz yani. <laughs>
Yani şuradakiler balıklar gibi değil yani.
Ha, bak bak kafalarını alıp sürüyorlar bunları. Giriş de 10.000 buralara. Bize 20.000 herhalde. Çocuklara da 5.000. Oo, gençler havuza. Oo, diğer havuza gidiyorlar. Ve şu gondollarla da şuradan şöyle bir tur attırıp getiriyorlar kişi başı. Bir tur 10.000 mi 20.000 mi öyle bir şey. Tur sayısı arttıkça <laughs> bir 10.000 daha ekleniyor. Oo, beni de yiyecek bunlar. Bak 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 ağza bak Ati. Kocaman.
Elle.
Gel gel, ağzını çek Ati. Ağzını çek. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ay elimi yer. Ay elimi ısırıyordu. Ne yapıyorsun? Elleyeyim mi?
Ne?
Bütün yemleri bitirdim. Şimdi. Evet, Taman Ujung'a geldik. Burası bugünkü 3. rotamız. Girişte kişi başı 50 bin alıyorlar. Bunlar suyla peyzajı çok sevmişler, her yerde su sarayı diye yapıştırıp geçiyorlar. Giriş 50 bin, giriş 100 bin sonra. <laughs> Aa, pardon, ya da donation lütfen. Bağış. Zorunlu bağış. <laughs> Düşük verince de beğenmiyorlar. <laughs> Aticik.
Oo.
Oo. Oh yeah, gençler fotoğraf çekiliyor. Şu basamaklardan çıkmaya takatin kaldıysa gel Ati. <laughs>
Geleceğim.
Yalnız burası bana çok güzel geldi, böyle bomboş. Bu kadar insan selinden sonra. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu tapınak harbiden Lempuyan'dan daha güzel. Orada tapınağın içine bile sokmuyorlar. Kapısından girdiğiniz anda çık dışarı çık dışarı diye bağırmaya başlıyorlar. Sadece kendi insanlarını içeri sokuyorlar. Dua edecek olanları. Onun dışında tapınağın içine de giremiyorsunuz. Sadece kapının orada fotoğraf çekip gidiyorsunuz. Kapının orada da şu görmüş olduğunuz sular gibi sular zaten yok. Tamamen fotoğraf makinesinin, daha doğrusu telefonun altına ayna koyarak çekiyorlar yani. Hilekarlar, düzenbazlar.
Görüyorsunuz bereketini arttırsın diye.
Bereketini artırsın diye. <laughs> Bali'de çık çık bitiremediğimiz <laughs> merdivenler. Merdivenlerin yükseklikleri de insani boyutta değil. Hadi bunlar yine biraz normal. Evet, görüyorsunuz çıktık. Yukarıdaki manzara da bu. <laughs> Şu bayraklar olmasaymış iyiymiş. Karpuz mu yazıyor şurada? <laughs> Aynen, kopart.
Cidden diyorum.
Ya saçmalama, beni kopartacaksın bu domates. Ati. Ati saçmalama. Sakla onu.
Tarlasından.
Sakla onu, koy cebine Allah aşkına.
Tamam, senin şeyin cebine koyacağım.
Kameralar çekiyor.
Kamera mı var ki burada?
Ha, adam geliyor arkadan işte.
O kavun var, akşama
Ha, kavun al akşama bir de.
biraz kavun mu yapsak?
<laughs> Ha, çok mantıklı. Vallahi sakla, adam geliyor karşıdan. Evet, buradan daha güzel gözüküyormuş. Aha, amca. Amca kesin birazdan bizden bağış ister yani. Ya da inzivaya çekilmiş bu köşede.
Tazecik domates ya, o domates neresi var ya.
<laughs> Ya of. Bali'ye gelip buradaki tapınağın içinden <laughs> domates yürüten kocam.
Video mu çekiyordun beni?
Evet.
<laughs>
Hep kendini çekiyorum şimdi.
Evet, deniz bisikleti var. Deniz bisikletleri burada dolaşılıyormuş. Bineceğim mi? <laughs>
İstiyorsan binelim.
Akşam burada düğün var bence. Bir nikah mı var artık? Bir şeyler var burada akşam. Bir tapınak düğünü. Güneş batmaya başladı.